Birleşik Gezegenler Federasyonu'nun Dünya'ya Bakış Açısı, Bölüm 2, İlk Yönerge.
How the United Federation of Planets Views Earth, Part 2, Prime Directive.
Merhaba, ben Mari Swaruu.
Hello, I'm Mari Swaruu.
Bir kez daha burada bana katıldığınız için teşekkür ederim.
Thank you for joining me here once more. This is the second part of several more about the topic of how the Galactic Federation, or the United Federation of Planets views Earth, many names, same organization.
Bu, Galaktik Federasyon'un veya Birleşik Gezegenler Federasyonu'nun dünyayı nasıl gördüğü konusuyla ilgili birkaç bölümün ikinci kısmı, birçok isim, aynı organizasyon.
Today I'm going to go into the subject of the Prime Directive, and then in the next one I'm going into the restrictions regarding contact and communication the Federation imposes on non-humans and on the humans themselves.
Bugün, ilk direktif konusuna gireceğim ve bir sonrakinde, Federasyon'un insan olmayanlara ve bizzat insanlara dayattığı temas ve iletişimle ilgili kısıtlamalara gireceğim. Bu konu daha önce hiç açıklanmadı veya doğrudan bir şekilde tanımlanmadı ve ben doğrudan geçmişim ve şimdiki kişisel deneyimimden ve bir zamanlar orada sokaklarınızda yürüyen birinin bakış açısından konuşuyorum.
This subject has never before been exposed or described in a direct manner, and I'm speaking directly from my personal experience, past and present, and from the point of view of someone who was once down there walking your streets.
Buna şu an günlük hayatımda yaşadığım kısıtlamalardan kaynaklanan ve YouTube kanalıma da yansıyan sorunlar da dahil.
This includes the problems caused by the restrictions I'm going through right now in my daily life, and that are also reflected onto my YouTube channel.
Çoğunuzun tahmin edeceği gibi bunun, seleflerim tarafından çokça tartışılan meşhur temel direktif ile doğrudan bir bağlantısı var.
As many of you would imagine, this has a direct correlation to the infamous so-called Prime Directive that has been discussed so much by my predecessors.
Bu belge çok uzundur ve uzay araştırmaları, her türlü yeni türün yönetimi ve federasyon üyeleri arasındaki, örneğin bir keşif yıldız gemisi ve yeni kültürlerle ve ayrıca yeni türlerle ilgili etkileşimlerin nasıl ele alınacağına ilişkin ayrıntılı protokoller içerir.
This document is very long and contains detailed protocols for space exploration, managing of new species of any kind, and how to handle the interactions between the Federation members, such as those pertaining to an exploration starship and new cultures, as well as with new species of plants and animals.
Bitkilerden ve hayvanlardan. Aynı zamanda kirletici maddelere, sporlara ve mikroorganizmalara ve ayrıca bir yıldız gemisi mürettebatının temas edebileceği diğer biyolojik veya kimyasal maddelere maruz kalmanın nasıl önleneceğine ilişkin protokoller de içerir.
It also containing protocols about how to avoid exposure to contaminants, spores, and microorganisms, as well as any other biological or chemical substance a starship crew may come in contact with.
Ana direktif aynı zamanda, temelde sizin denizcilik kanununuzun yapısıyla aynı olan uzay kanununu açıklayan bilgi ve protokolleri de içermektedir.
The Prime Directive also contains information and protocols describing space law, which is basically identical to the structure of your maritime law, for me, making it quite obvious that it is based on the Federation's space law.
Bu da bana göre bunun Federasyon Uzay Kanunu'na dayandığını oldukça açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Dolayısıyla ilk yönerge, birçok ciltlik arşivi dolduran uzun bir belgedir ve gelecekteki bir video için başlı başına çok ilginç bir konu olabilir.
So, the Prime Directive is a long document that fills several volumes of archives, and in itself would be a very interesting subject for a future video.
Ancak bugün dikkatimizi bu belgedeki bizi doğrudan ilgilendiren birkaç satıra odaklamak istiyorum.
But today I'd like to Center our attention on a few lines in this document that concern us directly.
Ve bu satırlar aşağıdaki satırlardır. Ama öncelikle bunların dünyada bilindiğini ve birebir aynı olmasa da Star Trek dizileri ve sinema filmleri kapsamında sunulduğunu belirtmeliyim.
And those lines are the following ones. But first I must mention that these ones are known on Earth, and although not exactly the same word by word, they have even been presented as part of the TV series and motion pictures, Star Trek.
Ve onların orada olmalarının nedeni, Federasyonun kendisinin ve nihai olarak kontrol ettiği dünya kabalının, Star Trek'in yaratıcısı Gene Roddenberry'i ve destanda yer alan diğer insanları, dünya kültürüne birçok uzay kavramını tanıtmak için kullanmasıdır.
And the reason why they are there is because the Federation itself, and the Earth's cabal it ultimately controls, used Star Trek's creator, Gene Roddenberry, and the rest of the people involved in the saga, to introduce many space concepts into Earth's culture, including the one of the Prime Directive.
Birincil direktif. Bu şekilde kavram dünyada var oluyor, ancak insanlar onu bir gerçekle değil, bilim kurgu dünyasıyla ilişkilendiriyor. Gene Roddenberry'nin 1960'ların başında insan olmayan kimliklerle doğrudan temas halinde olduğu için, Star Trek'in dünyadan gelen gizli uzay programı ile gerçek Galaktik Federasyon yapısının birleşimine dayandığı biliniyor.
This way the concept exists on Earth, but people relate it to the realms of science fiction and not a fact. It is known that Star Trek is based on a combination of the secret space program from Earth and the structure of the Real Galactic Federation, as Gene Roddenberry back in the early 1960s was in direct contact with non-human identities when he was at some kind of retreat.
Bir nevi geri çekilme. Ancak Dolores Cannon bile çalışmalarında ilk yönergenin gerçek olduğunu defalarca dile getirmiştir. Taygetan'dan tercüme ettiğim ve şu anda bizi ilgilendiren satırların tamamı şunlardır.
But even Dolores Cannon has mentioned in her work multiple times that the Prime Directive is real.
İlk yönerge.
The exact lines that I have translated from Taygetan, and that concern us now, are the following.
Yıldız Kaptan'ın en ciddi yemini, ana direktifi ihlal etmek yerine canını, hatta tüm mürettebatını bile vereceğidir.
Prime Directive.
Ana direktif, henüz warp yeteneğine ulaşmamış, yani henüz yıldızlar arası olmadıkları anlamına gelen herhangi bir gezegendeki tüm kültürlere anında uygulanabilir.
A Star Captain's most solemn oath is that he will give his life, even his entire crew, rather than violate the Prime Directive. The Prime Directive is immediately applicable to all cultures in any planet that has not yet achieved warp capability, meaning that they are not yet interstellar.
Bu direktif, Federasyonun maddelerinin 1. bölümünün 2. maddesinin 7. paragrafında şu şekilde bulunabilir. Federasyonun bu maddelerindeki hiçbir hüküm, Birleşik Gezegenler Federasyonu'na, esasen Birleşik Gezegenler Federasyonu'nun ulusal yargı yetkisine giren konulara müdahale etme yetkisi vermez.
This directive can be found in the Articles of the Federation, Chapter 1, Article 2, Paragraph 7, which states, "Nothing within these Articles of Federation shall authorize the United Federation of Planets to intervene in matters which are essentially the domestic jurisdiction of any planetary social system, or shall require the members to submit such matters to settlement under these Articles of the Federation.
Herhangi bir gezegensel sosyal sistem veya üyelerden bu tür konuları Federasyonun bu maddeleri uyarınca çözüme sunmalarını talep edecektir. Ancak bu ilke, 6. bölüm kapsamındaki uygulama tedbirlerinin uygulanmasına halel getirmez.
But this principle shall not prejudice the application of enforcement measures under Chapter 6.
Duyarlı her türün normal kültürel evrimine uygun yaşama hakkı kutsal kabul edildiğinden, hiçbir federasyon personeli yabancı yaşamın normal ve sağlıklı gelişimine müdahale edemez ve kültür.
As the right of each sentient species to live in accordance with its normal cultural evolution is considered sacred, no Federation personnel may interfere with the normal and healthy development of alien life and culture.
Bu tür bir müdahale, toplumunun bu tür avantajları akıllıca kullanamadığı bir dünyaya üstün bilgi, güç veya teknolojinin getirilmesini içerir.
Such interference includes introducing superior knowledge, strength, or technology to a world whose society is incapable of handling such advantages wisely.
Federasyon personeli, söz konusu kültürün daha önceki bir ihlalini veya kazara kirlenmesini düzeltmek için hareket etmediği sürece, hayatlarını ve veya gemilerini kurtarmak için bile olsa bu ana yönergeyi ihlal edemez.
Federation personnel may not violate this Prime Directive, even to save their and, or their ship, unless they are acting to right an earlier violation or an accidental contamination of said culture.
Bu direktif diğer tüm hususlardan önce gelir ve en yüksek ahlaki ve etik yükümlülüğü taşır. Yani federasyon, gelişen bir türü veya kültürü, türün henüz keşfetmediği veya halihazırda geliştirme yeteneğine sahip olduğu teknolojiye maruz bırakamaz.
This directive takes precedence over any and all other considerations, and carries with it the highest moral and ethical obligation. In other words, the Federation cannot expose an evolving species or culture to technology that the species has not yet discovered or is currently capable of developing.
Dış bir kaynak tarafından tehdit edilmedikleri sürece daha düşük ırklarla temas kurmalarına veya onlara müdahale etmelerine izin verilmez.
Not permitted to make contact with or interfere with lesser races unless they are threatened by an outside source.
Daha az gelişmiş bir ırkın ve kültürün herhangi bir yerli sakiniyle, gezegenlerinde halihazırda mevcut olan bilim ve teknolojiye göre bir gelişmeyi temsil eden herhangi bir cihaz, makine, alet, silah veya buluşla iletişim kurmak yasaktır.
It is forbidden to communicate with any native resident of a lesser developed race and culture with any device, appliance, machine, tool, weapon, or invention representing an improvement upon the science and technology already in existence upon their planet.
Daha az gelişmiş herhangi bir ırk veya kültürün üyelerine, Birleşik Gezegenler Federasyonu'nun ve üyelerinin, mevcut veya gelecekteki her türlü teknolojik makine ve alet dahil varlığını kanıtlayacak herhangi bir kanıt sunmak yasaktır.
It is forbidden to present members of any lesser developed race or culture with any kind of proof that would demonstrate the existence of the United Federation of Planets, and of their members, including all technological machinery and gadgets of all sort, be them existing ones or of future development, pertaining to Federation members.
Federasyon üyelerine ilişkin gelişmeler. Var olduklarına dair söylenti söz konusu ırkın üyeleri arasında yayılırsa, manevi, kültürel gelişimlerinin doğal ilerleyişini mümkün olduğu kadar korumak için, hızla bastırılmalı ve federasyon üyelerinin elindeki herhangi bir yöntemle örtbas edilmelidir.
Should the rumor of their existence has spread among the members of said race, they should be quickly suppressed and covered up using any method at the disposal of the Federation's members in order to preserve as much as possible the natural progression of their spiritual, cultural, and technological development as it is considered sacred.
Ve kutsal kabul edilen teknolojik gelişme. Federasyonun ana yönergesi ile ilgili sözlerimin sonu. İlk temas projesi 2009 yılı civarında ortaya çıktığında, federasyon ırkları ile dünya üzerindeki insanlar arasındaki deneysel temasın yalnızca insan teknolojisi kullanılarak gerçekleştirilmesi ve hiçbir zaman doğrudan kanıt verilmemesi koşuluyla Federasyon Konseyi tarafından onaylandı.
End of my quote on the Federation's Prime Directive. When the first contact project appeared around the year 2009, it was approved by the Federation's Council, on the condition that the experimental contact between Federation races and humans on Earth would be achieved using human technology only, and no direct proof would be given ever.
İlk temas projesinin neden onaylandığı ve hangi niyetlerle onaylandığı konusunda ise bunun, insanlığın veya kamuoyunun, etraflarındaki insan olmayan kimliklerin varlığını kabul etme düzeyini değerlendirmek ve insanlığı buna hazırlamak olduğu söylendi.
And about the why the first contact project was even approved and with what intentions, it was said that the reason was to assess the level of acceptance humanity, or the public would have to the presence of non-human identities around them, and to prepare humanity for an imminent direct, face-to-face contact.
Yakın bir doğrudan yüz yüze temas. İlk temas projesi yıllar önce sona ermiş olsa da, bazı insanlar insan olmayanlarla iletişim halinde kalıyor ve sonuçta bu YouTube kanalına ve grubumdaki diğerlerine yansıyor.
Although the first contact project ended years ago, some people remain in communication with non-humans, and ultimately that reflects onto this YouTube channel, and others of my group, although I must state once more that my channel is working with no human interference.
Ancak kanalımın hiçbir insan müdahalesi olmadan çalıştığını bir kez daha belirtmeliyim. Ancak genel sonuç, insanların genel olarak insan olmayan federasyon ırklarıyla herhangi bir doğrudan temasa hazır olmadığıdır. Ve benim gördüğüm sorunların başladığı yer burası.
But the overall conclusion is that humans at large are not ready for any kind of direct contact with non-human Federation races.
Çünkü genel olarak toplum olarak insanların iletişime hazır olmamasının sebebi federasyonun gezegen dışından gelen verileri genel kamuoyunun algısına girecek kadar kısıtlaması.
And here is where the problems I see Because the reason why humans in general, as a society, are not ready for contact is because the Federation itself has restricted the data coming from off-planet so much, it falls into the general public's perception of it being more science fiction or more charlatanry.
Daha çok bilim kurgu ya da daha çok şarlatanlık. Bununla birlikte insan olmayanlardan gelen herhangi bir mevcut ve doğrudan aktarım, dünyada zaten mevcut olan büyük miktardaki medya gürültüsünü ve aşırı bilgi yükünü daha da artırıyor. Bunun temel nedeni, dünya dışı varlıklar konusuyla ilgili pek çok kaynağının birbiriyle çelişmesi ve hatta birbirleriyle kavga etmesi.
With it, any present and direct transmission coming from non-humans only adds up to the already large amount of media noise and information overload existing on Earth, basically because so many sources about the subject of extraterrestrials contradict each other and even end up fighting among themselves, with it also exposing their low ethical and spiritual level of evolution.
Bu aynı zamanda onların düşük ahlaki ve manevi evrim seviyelerini de açığa çıkarıyor. Şimdi federasyona karşı çok rahatsız edici bir şeye dikkat çekmem gerekiyor. Dünyanın toplumsal yapısını bozmamak için mümkün olan her şeyi yaptıklarına dikkat edin, onu olduğu gibi korumak istedikleri çok açık.
Now I must point out something very bothersome against the Federation. Notice how they do anything and everything possible not to upset the Earth's societal structure.
Ve bu, onların suçlu olduklarını ve dünya üzerindeki tüm acılara ve tüm sorunlara suç ortağı olduklarını, en azından harekete geçmeyerek, yukarıda bahsettiğim ana direktiflerini harfiyen takip etmek istediklerini iddia ettiklerini gösterir.
They clearly want to preserve it as it is. And this would indicate that they are guilty and complicit with all the suffering and with all the problems on Earth, by omission of action at least, all because they claim to want to follow their prime directive, I mentioned above, to the letter.
Buradaki sorun daha da kötüleşiyor, çünkü dünya açıkça onların kontrolü ve yönlendirmesi altında. Bu, dünyanın hiçbir dış müdahale olmadan kendini geliştiren sözde daha küçük bir ırkın bulunduğu bir gezegen olmadığı ve bu nedenle, ilk direktifin özenle belirttiği gibi yalnız ve izole tutulması gerektiği anlamına gelir.
This problem here worsens because the Earth is clearly under their control and under their directions, this meaning that Earth is not a planet with a so-called lesser race developing itself with no external interference and therefore must be kept alone and isolated, as the Prime Directive so diligently states.
Federasyon, tüm politikalara, tüm teknolojik gelişmelere ve insan toplumunun ve bilimin tüm yönlerine doğrudan müdahil olduğundan, burada ana direktifin uygulanmasını hiçbir şekilde geçerli görmüyorum.
The Federation is directly involved in all the politics and in all the technological developments and in all aspects of human society and science, so in no way do I see the application of the Prime Directive as valid here.
Dünya dışı varlıkların var olup olmadığı bir sorun değil çünkü onlar dünyanın her yerindeler ve aynı zamanda yaşamın her alanına dahiller ve bu insan olmayanlar açık ara federasyon ırklarına ait ve aynı zamanda federasyonun yönetimi ve denetimi altındalar.
It is not a question whether extraterrestrials exist or not, because they are everywhere on Earth and they are involved in all walks of life as well, and by far those non-humans pertain to Federation races and are under Federation direction and scrutiny as well.
Dünya üzerindeki toplum ve kültüre zaten yoğun bir şekilde müdahale ediliyor ve ilk yönergeyi saygı duyulması gereken bir şeymiş gibi zorlamak hiçbir anlam ifade etmiyor.
Society and culture on Earth is already heavily intervened, and pushing the Prime Directive as something that must be respected simply makes no sense.
Üstelik federasyon, çok önem verdiği ana yönergeye uyulmadığı ve federasyonun doğrudan onu ihlal ettiği sayısız olayla suçlanabilir.
Moreover, the Federation can be accused of countless instances where its cherished Prime Directive is not been followed, and where the Federation is acting directly in violation of it.
Çoğu insanın, hepimizin 3D Matrix adını verdiği bir gerçeklik balonunun içinde yaşadığını ve bu resmi, sosyal olarak kabul edilen gerçekliğe saygı gösterilerek onların kendi başlarına gelişmeye bırakılması gerekebileceğini tamamen anlıyorum.
I fully understand that most people live in a reality bubble we all call the 3D Matrix, and that official socially accepted reality may have to be respected, leaving them to evolve on their own.
Ancak dünya toplumuna federasyon tarafından bu kadar yoğun bir şekilde müdahale edildiği için, bu kurumun en azından insanlığa yapıcı bir şekilde rehberlik etme etik ve ahlaki yükümlülüğü olacaktır.
Yet as Earth's society is so heavily intervened by the Federation, this institution would have the Ethical and moral obligation to guide humanity in a constructive way, at least.
Öte yandan, federasyonun neden müsamahakar bir şekilde hareket etmesi gerektiğine dair nedenler görüyorum ve bunun insanın gölgesi veya karanlık tarafıyla ve her şeyi, ne yazık ki çoğunlukla kendileri için kötü şeyleri tezahür ettirme konusundaki çok etkili kapasiteleriyle çok ilgisi var.
On the other hand, I do see reasons why the Federation must act in a permissive way, and it has a lot to do with the human shadow, or dark side, and with their very efficient capacity to manifest everything, sadly mostly bad things for themselves, and this will be the subject for an incoming video.
Ve bu gelecek bir videonun konusu olacak. Federasyonun, hangi bahane olursa olsun, insan olmayanları insanlardan ayırma ihtiyacını anlıyorum.
I understand the Federation's need to isolate non-humans from humans, for whatever excuse, but there are many inconsistencies and illogical things that I can't agree with, and I've lived and I'm living many of them, and I will be addressing this in my next video.
Ancak kabul edemediğim birçok tutarsızlık ve mantıksız şey var ve bunların çoğunu yaşadım ve yaşıyorum. Ve bir sonraki videomda bu konuya değineceğim. Bu, federasyonla ilgili bir video dizisidir ve sonuncunun bittiği yerde bir sonrakinin başladığı tek bir konu olarak ele alınmalıdır.
This is a series of videos about the Federation and should be taken as one single subject, where the next starts where the last one ends.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Thank you for watching my video.
Çok sevgilerle.
With much love. Marie Swaruu.
Mari Swaruu.